Evet, Berlin Duvarı boyunca yürümekteyiz. Duvardan kalan bir bölüm kenarında yürüyoruz. Şu anda Doğu Almanya tarafındayız aslında eskiye göre. Batı Almanya duvarın arka tarafında. Bu bölüme de D D R dendi. Burası da Mercedes'in binası. Berlin'de.
Yapılım tarihi Lina.
Yürüyün yürüyün.
Adam aklına gelen tüm şekilleri çizdi. Çok güzel. Çekti çekti. Ya da çekme çekme. Ben çekeyim. Aa, deniz var. Ay, göl var.